Bugün senin yeni hayatının en güzel günü. Çünkü bundan sonrası hiç bu kadar güzel olmayacak. O yüzden eski hayatının bu son gününü aklına kazı. Senin bildiğin anlamda hayat bugün itibariyle bitti. Ailen yok. Sevdiklerin, çukurun, kimse bulamaz seni. Kimse sana yardım edemez. Bundan sonra benimsin.
Selamun aleyküm lütfen.
Sen kimsin?